Dünyanın en hızlı canlısını tanıyalım. Gökdoğan. Bu muhteşem yırtıcı kuş sadece avını yakalamak için değil, aynı zamanda hız rekorları kırmak için de doğmuş gibi. Gökdoğan avlanırken dikey dalışlar, süzülüşler yapar. Ve inanabiliyor musun? Bu sırada saatte 390 kilometreyi aşan hızlara ulaşabilir. Bu bir yarış arabasının iki katı hız demek. Peki nasıl bu kadar hızlı olabilir? Vücudu aerodinamik olarak tasarlanmıştır. Güçlü kasları ve sivri kanatları sayesinde hava direncini minimuma indirir. Ayrıca gözleri bu hızda bile avını net görebilecek şekilde özelleşmiştir. Gökdoğan sadece hız değil, aynı zamanda keskin nişancılığı ve mükemmel av teknikleriyle doğanın en etkileyici avcılarından biridir. Kısacası göklerdeki bu süper kuş bize bir ders veriyor. Hız, çeviklik ve odak birleştiğinde doğa bile sınırlarını zorlar.